Diller hürmetine, rüküye bükülen beller hürmetine, hacalet narına yakma ya Rabbi. Yolunda kaim kullara bağışla, rızana giden yollara bağışla, arşına açılan ellere bağışla, cahimin içine sokma ya Rabbi. Secdeye kapanan başlar hürmetine, aşkınla sızlayan döşler hürmetine, gecelerde dökülen yaşlar hürmetine, gazabınla bize bakma ya Rabbi. Uhud'da yarılan yüze bağışla, Miraç'ta gören göze bağışla, o anda geçen söze bağışla, sırattan aşağı dökme ya Rabbi. Cemi peygamberlerin canı hürmetine, cihar yar güzü dinin hürmetine, Uhud şehitlerinin kanı hürmetine, suçlarımızı başa kalkma ya Rabbi. Muhammed Mustafa'nın özüne bağışla, Fatma Tül Zehra adlı kızına bağışla, yetim yetimanın yüzüne bağışla, huzurunda boynumuzu bükme ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'de geçen kelam hürmetine, Mekke, Medine'deki alem hürmetine, arş, kürs, levh-u kalem hürmetine, sualde fazla sıkma ya Rabbi. İsmi isminle bir yazılana bağışla, din uğrunda kan döken gazilere bağışla, Kerbela'da can veren kuzulara bağışla, dinsizlerle nara sokma ya Rabbi. Efendim yine Yahyalı Hacı Hasan Efendimizin Ya Rabbi adlı şiirini sizlere seslendirdik. Cenab-ı Allah şefaatlerine nail kılsın diyoruz. Şimdi de kutlu doğumun anlamı ve önemi hakkında konuşmalarını yapmak üzere Erciş Müftüsü Sayın Ziya Albayrak hocamızı sahneye davet ediyorum. Buyurun hocam.